Haramdan beslenen et ne, ne olacak? Lanetli olmayacak mı o etler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haramdan beslenen e, cehenneme daha layıktır buyuruyor hadis-i şerifte. Nasıl olacak bu? İşte zaten o lanetli şeyi yediğin için. Yani düşünsene kul hakkı yiyor adam, yetim hakkı yiyor. Zekatini vermiyor. Fakirin fukaranın bir, bizzat bak şöyle düşün, zekat ne demek onu da bilen yok anasını satayım. Fakirin elinden ekmeğini alıp yesen nasıl olur? Bu nasıl bir günahtır? Allah Zülcelal Hazretleri de bak evladım zengin, e, sana kırk kısım hisse indiriyorum. Bunun otuz dokuzu senin, biri fakirin fukaranın hakkı. Bunu vermen lazım ki malını temizleyesin. Zekat temizlik demek zaten. Sen bu biri vermediğin vakit sen o fakirin fukaranın elindeki ekmeği yiyorsun aslında şu an. Bizim hacılar hocalar zekat namaz kılar ama zekat geldi mi işler karışır. Çünkü namaz beleş, zekat parayla. Ee, zekat oldu mu işler karışır. Bu sefer ne olur biliyor musunuz? Verilmeyen zekatlar. Oh mis gibi şeytan ondan sonra malına, çocuğuna, o zekattan kim yiyorsa hepsinden hakkı vardır şeytanın. İstediği gibi de oynar. Bunların iki nesil sonraki ya da bir nesil sonraki çocuklar ateist olur daha on altısında. Niye? Çünkü etleri kanları haramla oluşmuştur. Böyle de bir durum. Hani şu an yeni nesildeki ateist, deist oranını görüyorsunuz ya. Ee, biraz yukarıya çıktığımız vakit birçok haram göreceksiniz onların etinin kanının oluşmasında. Kimisi Allah Zülcelal Hazretlerine söz verir, Allah'a yalancı çıkar. Bana yalan söyle geç de Allah'a yalan söylüyorsan çok büyük sıkıntı. Bana söylemem bile ne kadar büyük sıkıntı hadis-i şerifte. Hatırlıyorsunuz değil mi? Mümin yalan söyler mi?
Hayır.
Asla diyor ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. La. Allah'a yalan söylediğinde ne oluyor? Benim bir ço- Ya Rabbi diyor, ha, bana bir çocuk verirsen sana bir kurban keseceğim. Sonra Allah Zülcelal Hazretleri çocuk veriyor, bizimki kurbanı kesmiyor. E peki kime yalancı çıktı şu anda? Kime yalan söylemiş oldu?
Allah Zülcelal Hazretleri.
Kimi kandırıyor? Allah Zülcelal Hazretlerini. Peki bu soy komple lanetli olmaz mı? Allah'a yalan üzere kurulan bir soy. O, oradan gelen çocuk ne olur?
Zaten oradan gelen çocuk da.
Finalinde ateist olur, deist olur. En yumuşak ihtimalle deist olur. O çocuğun ateist olmasını yadırgama. O çocuk ne yemiş onu öğren. Hani nasıl gelmiş, üzerindeki ne lanet var onu öğren. Halbuki Müslüman topla, toprağında yaşıyor değil mi bu çocuk? İslamiyet'e daha yakın olması gerekir. Ama bu çocuk Kur'an'ı görmeden anti-İslamik bütün görüşlerin hepsini görür, biliyor musun? Adam anti-İslamik bütün görüşleri sana tık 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 sıralar ama Kur'an'dan hiçbir şey yoktur. Bil feselu ele zikrin kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsan bir konuyu ehline sor der. Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor ya ayetinde. Bir konuyu da ehline sormaz. Niye? İşte şeytan onun sevk edicisi oldu mu? Men yekünü şeytanı lehu karina fesâe karina. Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor ki kim şeytan kime dost olduysa o ne kötü bir dosttur, o ne kötü bir arkadaş, ne kötü bir karindir daha doğrusu. Karin ne demek? Türkçe'de de kullanıyoruz ya, daş yapım eki. Karin daş, karın daş, kardeş. Sen haram yersen nereye gider? Hepsinin yerleri var vücutta.